Sado, şu masanın yeri olmamış. Sen onu biraz daha şöyle çekiver. Bir de ışıkları bitirin hadi bir an önce. Ay Suzan. Nasıl olur? Başhekimim daha o kadar genç ki nasıl olur?
Atlatacak. Bu hastalığı da atlatacak.
Bundanmış bütün telaşı.
Ben başhekimimize güveniyorum. En kısa zamanda aramıza dönecek, eminim buna.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hiç anlamıram. Bunca vakittir sağlığına etinasızlık göstermiş.
Özleyeceğiz be hocam.
Çok, çok.
Ne haber?
Ah.
Aa, senin ne işin var burada?
Anne ifade verdi. Kendi yaptığını söyledi. Ama avukatımız hep yanında olacak.
Biz de yanındayız.
Azra, sen bir şey demeyecek misin? Sevinmedin mi?
Aptal, aptal! Çok korktum.
Kızım sen de dayanırsan dayanırsan nihayetinde bir coşkunluk edirsen.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhabalar hocam.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Buraya geldiğim ilk gün benim maceram tek kişilikti. Yolum kendime has.
Sanıyordum ki başıma ne gelecek çok iyi biliyorum. Zor olacak, yapayalnız olacak ve bir noktada bitecek. Ama sonra siz çıktınız karşıma. Teker teker sizlerle tanıştım. Zannediyordum ki savaşacak çok şey var ama cephede kimse yok. Öyle olmadı. O kadar güzel yürüdük ki beraber. O kadar güzel inandınız ki. Çok teşekkür ediyorum size. Ben de bu hikaye mutsuz sonla bitmesin diye küçük bir mola verip bu yola devam etmeye karar verdim. Çünkü ben kendi yolumda artık tek başıma değilim. Üç kişi oluyoruz biz. Şimdi sizlerin huzurunda, bütün bu karmaşanın içinde, her yokuşun başında, her gecenin sabahında beni sabırla bekleyen Gizem'e bir şey sormak istiyorum. Gizem, bu benim hayatımda sahip olduğum en kıymetli şey. Çok sevdiğim insandan bir hatıra. Gizem, benimle evlenir misin? Yeniden.
Evet. Seninle birkaç kere daha evlenirim.
O zaman dans.
Ya.
Hadi. Evet. Hadi.
Sen bir dur bir yavaş.
Seni çok özleyeceğim Ebru.
Ben de sizi.
Yakında görüşmek ümidiyle arkadaşlar.
Görüşürüz. Barış, emin misin?
Eminim. Çünkü bu yol artık üç kişilik bir yol. Tekme mi attı o?
Evet. Hissetti galiba. Bilge de babası gibi hüznü umuda çevirmeyi iyi biliyor demek ki.
Tüm muhteşem hikayeler iki şekilde başlar. Ya bir adam bir yolculuğa çıkar ya da şehre bir yabancı gelir. Yani şehre bir adam gelir, bütün hikaye değişir. Yol dediğin uzar, kısalır ama yolunuza çıkması gerekenlerle mutlaka kesişir. Bittiğini zannettiğin yerde yeniden başlar. Ama cesaret edersen belki yarım bir hikaye tamamlanır. Sevdiğin bir şarkı yeniden çalar. Yeni başlangıçlar için asla geç değildir. Ve kalpten dilediğin ne varsa bir gün gerçekleşir. Şimdilik Hisarönü'ne, şehirden adam gitse de çoktan değişen hikayesine elveda. Söyleyemediğimiz şiirlere, yarım kalan şarkılara, yolun tekrar kesişeceği umuduyla kısa bir mola.